Erdoğan muhalefetin de yerli ve millisini kazandıracağız demişti. Bundan tam iki yıl önce. Evet Cem. Ah. Her şey gibi muhalefetin de yerli ve millisini ülkemize kazandırmak için inş-, kazandırmak inşallah bize nasip olacak. Cumhur İttifakı ile birlikte önce iki bin yirmi üç ardından da çok daha güçlü şekilde yoluna devam ettirmekte kararlıyız. Bu hedefe ulaşana kadar hiçbirimize durmak, dinlenmek yoktur. Bu haber burada kalsın, beni de kenara alacağım. Haber de kenarda kalsın. Şimdi sevgili izleyiciler, bir ülkenin yirmi yıldır, ki o gün on sekiz yıl, bugün yirmi yıldır iktidarında olan bir siyasi partinin yerli ve milli muhalefeti de biz kazandıracağız demesinin anlamı ne? Yani muhalefetin nasıl olması gerektiğini de, çizgilerini de, yerli ve milli karakterini de, bu yerli milliye de çok özel taktığımı da ifade edeyim. Ee, yani e, muhalefeti yerli ve milli olmamakla, zillet olmakla, terörist olmakla, kökü dışarıda olmakla suçlamak için uydurulmuş bir şey bu yerli ve milli. Yani siz yerli ve milli olacak. Yani öyle bir nokta ki bu şöyle bir şey. Yani bugün siyasal iktidarla ilgili ekonomik, siyasal, demokratik, adalet konusunda aklınıza ne geliyorsa, emekliler konusunda, asgari ücret konusunda aklınıza ne geliyorsa bu konularla ilgili ya da işte Merkez Bankası'nın rezervlerinin iki yüz kırk milyar dolarının arka kapıdan satılması, yüz yirmi sekiz milyar doların kayıp olması, borsa manipülasyonları, işte bir milletvekilinin iki buçuk, dört buçuk milyon euroya yat alması, boşanırken yetmiş milyon e, nafaka istemesi, e, yetmiş milyon nafaka istemesi, iki buçuk milyon dolar sana verdiğim parayı geri ver demesi, Atina'da ev alması, o lüks yatla FETÖ'cülerin kaçırıldığı iddiaları, kokain, aklınıza gelebilecek Sedat Peker'in getirdiği iddialarla hepsini o üst üste koyduğumuzda bunun karşısında duran herkes, bu iddiaları getiren herkes yerli ve milli değil abi. Yerli milli kim? Bunlar. Onun karşısındaki herkes gayrimilli. Şimdi bu ülkede eğer yani devleti yöneten siyasal iktidarı eleştirmek konusunda önünüze konulabilecek en büyük engel vatanseverlik meselesidir. Kaldırabilirsiniz yani. Vatanseverlik. Yani gele gele bir siyasal iktidarın vatanseverliği Türkiye'deki muhaliflerin, iktidarı eleştirenlerin önüne koyması. Yerli ve milli muhalefeti biz kazandıracağız. Soru şu.
Ey Erdoğan, Sayın Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı, yerli ve milli muhalefeti de siz kazandıracaksanız muhalefete ne gerek var ki? Kendi kendinize muhalefet de yaparsınız, iktidar da olursunuz. Yani ne fark eder ki? Niye muhalefeti millileştirmek, <laughs> yani kamulaştırmak gibi yerlileştirmek için uğraşıyorsunuz ki? Yerli malı e, kullanma haftaları vardı. Hala var okullarda biliyorsunuz. Yerli muhalefet kullanacağız. Yerli olmayan muhalefeti def edeceğiz. Ya şimdi bugün, bugün arkadaşlar bir olay daha yaşandı. Muharrem İnce. Vereceğim.
Birincisi <clears throat> biz Memleket Partisi olarak ne Amerikancıyız ne Rusçuyuz. Önce bunu belirtelim. Yani dünyada bir savaş var. Ukrayna-Rusya savaşı. Biz Tayyip Erdoğan'ın ekonomi politikalarını beğenmiyoruz. Eğitim politikalarını beğenmiyoruz. Tarım politikalarını beğenmiyoruz. AK Parti iktidarının ve Erdoğan'ın sığınmacılarla ilgili politikalarını beğenmiyoruz. Yerden yere vuruyoruz, eleştiriyoruz. yirmi yıldır yapıyoruz bu eleştirileri. Ama bu savaştaki tutumunu doğru buluyoruz. Ukrayna-Rusya savaşında tarafsız kalmayı, <clears throat> bu anlamda bir bloktan yana olmamayı doğru buluyoruz. Bu geçmişte denendi. İkinci Dünya Savaşı'nda İsmet Paşa Türkiye'yi savaşa sokmadı. Bu yaklaşımı doğru buluyoruz. Biz farklı bir muhalefet partisiyiz. Doğru bulduğumuza doğru, yanlış bulduğumuza yanlış diyeceğiz. Ama gidip şimdi Amerika'dan Ukrayna'nın tarafında olmalıyız deyip Türkiye devletinin bu arabulucu tarafsız kalma politikasını yerle yeksan etmek, Amerika'ya göz kırpmak, bunu çok tehlikeli buluyoruz. Biz böyle bir muhalefet partisi değiliz. Amerika'ya gidip Ukrayna'dan yana olmalıyız demek, biz Amerika'dan yana olmalıyız demektir. Yunanistan'daki üslerden yana olmalıyız demektir. Güneyimizdeki Y P G, P K K'dan yana olmayız demektir. Bunu çok tehlikeli buluyorum. Böyle bir muhalefet olmaz. Biz yerli ve milli bir muhalefetiz. Erdoğan'ı desteklemiyoruz. Erdoğan'ın ekonomi politikalarına, eğitim politikalarına, tarım politikalarına, sığınmacı politikalarına şiddetle karşıyız. Ama Ukrayna-Rusya savaşında yürütülen bu tarafsız kalma, arabulucu rolüne soyunma memleketimizin lehinedir. Bu konuya çomak sokulmasını, ey Amerika duy beni, sev beni, yala beni, yup beni, şup beni gibi bir şey olur bu. Bu doğru değil. Bunu yerli ve milli bulmuyoruz. Memleketimizin çıkarları neyi gerektiriyorsa onu yaparız biz. Yani gerçekten şaşkınlıkla izliyorum.
İsmet Paşa'nın partisinin genel başkanı İkinci Dünya Savaşı'nı Türkiye'yi sokmamış, denge politikasını gözetmiş bir partinin genel başkanı Amerika'ya göz kırpıyor. Erdoğan'ı da Kılıçdaroğlu'nu da birlikte göndereceğiz bu memleketten.
Ah, Erdoğan'ın iki yıl önceki konuşması ve yerli ve milli muhalefeti de biz yaratacağız, biz ortaya çıkaracağız, katkıda bulunacağız açıklaması ve Muharrem İnce'nin bugün Ukrayna meselesi üzerinden yerli ve milli muhalefet olduklarını duyurması. Sevgili arkadaşlar, Irak'ın Kuveyt'i işgal etmesi konusunda Kuveyt'in yanında durulması gerekirdi. A B D'nin Irak'ı işgal etmesi karşısında Irak'ın yanında durulması gerekirdi. Rusya'nın Kırım'ı işgal etmesi kararı karşısında Kırım'ın yanında durulması gerekirdi. Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etme girişiminin ya bulunduğunda o yayılmacı politikaya karşı Ukrayna'nın yanında durulması gerekirdi. Mesele bu. Mesele bu. Yani bir ülkenin bir başka ülkeye savaş açarak, adına da operasyon diyerek, adı savaş değil operasyon oluyor. Ülkenin başkentine kadar bombalaması karşısında biz tarafsız olacağız. Ha? Bakın, Ukrayna'nın yanında durmak Rusya'nın yayılmacı politikasına karşı çıkmaktır. Ukrayna'nın yanında durmak Rusya'nın savaş politikasının karşısında durmaktır. Ukrayna'nın yanında durmak aslında bir başka ülkenin o büyük ülkeler tarafından işgal edilmesine bugünden karşı durmak demektir. Bu başka bir şeydir. Ve sen NATO üyesisin. NATO'nun bir parçasısın. Bu bir. İki, tarafsız olmak meselesi şu. Yani Rusya ile Ukrayna arasında arabulucu, arabulucu olmak doğru bir politika. Yani buğday meselesinde de bir başka mesele. Bu, bu politikayla Ukrayna'nın yanında durmak meselesi ikisi aynı şey değil. Yani Çin'in Uygur Türklerini asimile etmesi, Uygur Müslümanlarını asimile etmesi, insanların inançlarını, etnik kimliklerini, dillerini yasaklaması karşısında Çin zulmünün karşısında durmaktır esas olan. Rusya'nın Ukrayna'yı ilhak etmesi konusunda da bir halkın kendi kaderiyle ilgili olarak NATO üyesi olur, olmaz. Avrupa Birliği üyesi olur, olmaz. Atıyorum Rusya'nın yanında durur, durmaz.
Bir tane benim elimde çok asker var, benim elimde enerji silahı var, benim elimde çok asker var deyip bir ülkenin kendi kaderiyle ilgili olarak verdiği bir karara müdahale etmek ve savaş ilan etmek konusunda biz niye Rusya'nın yanında duralım? Kemal Kılıçdaroğlu'nun Ukrayna'nın yanında durulma meselesini alkışlıyorum ve doğru buluyorum. Bu tarafsız politika, İsmet İnönü meselesi, İkinci Dünya Savaşı meselesi başka bir mesele. O zaman soru şu, soru şu. Madem Ukrayna Rus savaşı meselesinde biz tarafsız bir noktada duracağız derken bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Zeytinburnu'ndaki yaptığı konuşmada, pardon, Kazakistan dönüşünde gazetecilerle yaptığı konuşmada Kanal İstanbul'u yapacakları açıklamasına ne diyeceksiniz? Ne diyor? Kanal İstanbul'la ilgili olarak Boğaz nefes alacak. Değil mi? Boğaz nefes alacak. Büyüteceğim. Diyor ki özellikle güzel e, bu, yok Boğaz meselesine gel lütfen aşağıya doğru. Evet. E, Nuriye Çolak diye bir gazeteci arkadaşımız soruyor. Nuriye, Nuriye Çakmak Çelik pardon. Diyor ki şu andaki dünyadaki e, ticaret hacmi on iki milyar ton. iki bin otuza geldiğimizde bu yirmi beş milyar tonu çıkacak. Ticaret hacminin hareketlerinin yüzde doksanına yakın denizden sağlanıyor. Sonuçta bugün İstanbul Boğazı'ndaki sıkıntılar belli. Önümüzdeki yıllarda bu çok daha da artacak. Ayrıca bizim Doğu Batı aksında orta koridordaki hedeflerimiz var. Kuzey koridorda yaşanan sıkıntılardan dolayı orta koridorda büyük bir yük binecek. Bunların hepsi aşağıya doğru inelim Cem. Cem bir tık aşağıya. Bunların hepsi e, evet bunların hepsi düşünüldüğünde özellikle kuzey-güney aksın, aksında Kanal İstanbul olmazsa olmaz. Önümüzdeki günler, yıllarda bu çok daha gündemimizde olacak. Biz Kanal İstanbul ile çevrecilik ve dünyada örnek bir ders vereceğiz. E, Boğaz'daki Boğaz'da bir defa ciddi manada bir çevre tehdidi var. Her an her şey olabilir. Biz her hiçbir zaman Sarayburnu'ndaki, Selimiye'deki önündeki intibantta yangını unutmayız. Zaman zaman yalılara bindiren gemileri unutmayız. Ama şimdi bizim Kanal İstanbul ile bütün bu sıkıntıları ortadan kaldırmış olacağız. Bugün Bakırköy, Samatya sahillerine baktığımızda günlerce beklemeler, birikmeler var. Bir de Karadeniz'de birikmeler var diyor ve devam ediyor. Şimdi gelelim arkadaşlar. Boğaz nefes alacak. Türkiye kazanacak. Kanal İstanbul'un resmi internet sayfasındaki sloganın slogan bu. Boğaz nefes alacak, Türkiye kazanacak. Erdoğan da Kazakistan dönüşünde Boğaz'la ilgili açıklamalar yapıyor. İnce'nin yerli millilik meselesine geleceğim şimdi. kırk üç bin gemi geçiyor arkadaşlar yılda. Ortalama olarak. Bu Covid döneminde azaldığı dönemler var. En dar yeri altı yüz doksan sekiz metre.
Tekrar bir kez daha söyleyeyim. Kazalarla ilgili olarak manevra olarak yaşanan en dar yeri altı yüz doksan sekiz metre, yani yedi yüz metre. Şimdi merak ediyorsunuz, yedi yüz metrede Kanal İstanbul'un uzunluğuna kadar, yani genişliğine kadar iki yüz yetmiş beş metre. Yani Boğaz'daki yedi yüz metrelik genişlikte manevra sorunu var ama Kanal İstanbul iki yüz yetmiş beş metre genişliğe sahip olacak. Orada sorun yaşanmayacak. Yani Boğaz'da yangın, patlama, tamam, bu olasılıklar var, beklemeler var, bilmem ne var. Bunlar var. Bu, e, ama Kanal İstanbul'u yapınca yangınları, çarpmaları ortadan kaldıracağız. Süveyş Kanalı meselesinde geçtiğimizde bir gemi kaldığında biliyorsunuz bindirmişti. Neler yaşandığını biliyoruz. E, dünyadaki nasıl sorun yaşandı, e, yani ikmal sınırları e, ve e, ulaşım sorunu yaşandı. Hatırlarsınız. Şimdi gelelim meseleye. Uzunluğu kırk beş kilometre Kanal İstanbul'un, taban genişliği iki yüz yetmiş beş metre, derinliği yirmi nokta yetmiş beş, yani yirmi bir metre arkadaşlar. on beş milyar dolara mal olacak ve bir milyon nüfus yaşayacak. Aslında Kanal İstanbul, bu anlattıklarının hepsi hikaye. Kanal İstanbul bir konut projesi. Kanal İstanbul tam Kazakistan dönüşü de yaşarken Erdoğan bunu Putin'le konuştu mu mesela? Montreux, bugün Türkiye'nin bugün Türkiye'nin Ukrayna-Rus savaşında, Rus-Ukrayna savaşında tarafsız olmasının en önemli nedenlerinden biri ne biliyor muyuz? Boğazlardaki Montreux Anlaşması. E biz Montreux Anlaşması ile ilgili amirallerin ve askerlerin başına ne geldiğini biliyoruz. Yetmez, yetmez, aynı zamanda bir şey daha biliyoruz. Montreux'e gereksiz diyen bir siyasal iktidarın şimdi Montreux'un ekmeğini nasıl yediğini de görüyoruz. Ve Kanal İstanbul'u kesin yapacağız derken Katar sevinmiştir. Katar, Katar. Birleşik Arap Emirlikleri de sevinmiştir. Katar da sevinmiştir. Oradan arsa alan yerli ve millilerimiz de sevinmiştir. Değil mi? Çünkü Kanal İstanbul uzun yıllardır pazarlanıyor bir konut projesi olarak. Ve Türkiye'nin ilk gündemine getirmiştim. Yeşilköy Atatürk Havalimanı da aslında Kanal İstanbul projesinin, konut projesinin bir parçasıdır. Yeşilköy'e doğru inmesiyle. Aynı zamanda orada Hava Harp Okulu'nun da kaldırılmasıyla bütünleşen bir projeden söz etmiştik. Katar Katar bir konut projesi gelişiyor. Ve şimdi Muharrem İnce yerli ve milli bir muhalefet olduklarını söylüyorlar. Ha, eleştirdiklerimiz var diyorlar. Ama benim merakım şu. iki bin yirmi yılındaki Erdoğan'ın yerli ve milli muhalefeti de biz yaratacağız, yapacağız, katkı sunacağız açıklamasının iki yıl sonra ete, kemiğe büründüğü bir süreç yaşıyoruz. Hem de Kılıçdaroğlu üzerinden yapılıyor.
Sevgili arkadaşlar, Kanal İstanbul projesine toplumun yüzde altmış beşi ile yetmişi karşı. altmış beş ile yetmiş meselesi. Depremden tutun su kaynaklarına kadar bir yığın meseleye kadar. Tekrar söyleyeyim de kimilerine şey olsun, kapak olsun. Boğaz'ın en dar yeri altı yüz doksan sekiz metre. Kanal İstanbul'un taban genişliği ise iki yüz yetmiş beş metre. Ve Kanal İstanbul'un aktığı güzergah, yani kırk beş kilometrelik güzergah insansız bir alan değil, milyonların yaşadığı bir alan. Aynı zamanda Kanal İstanbul'u yaparak da yeni milyon getiriliyor oraya. Bir rant projesi. Bir stratejik proje falan değil. Kanal İstanbul, hani şöyle düşünün, e, hani şey yaparsınız, bu özellikle son on yıldır yaşanıyor, siteler yapılıyor, lüks siteler yapılıyor. İçerisinden de kanallar yapılıyor, yüzme havuzcukları yapılıyor biliyorsunuz. Aslında bir milyon konutla ilgili olarak oranın süs havuzudur. on beş milyar dolar halkın cebinden akıtılacak ve bunun da en kolay olayı yerli milli dünya ticareti. Boğazlar tehlike altında, dünya ticaretinin yüzde doksanı denizcilikten yapılıyor, gemiler açıklarda bekliyor, yangın tehlikesi var, felaket te- tehlikesi var ve bu tehlike, hatta hatırlarsınız o tehlikeyle ilgili yalan haberler de yapılmıştı. Anımsarsınız belki sevgili izleyiciler, sevgili Gerçek T V izleyicileri. Yerli millilik dediğimiz olay bir otoriter siyasal iktidarın en son sığınabileceği limandır. En kolay hamaset yapabileceği bir yerdir. Günümüz dünyası evrensel demokrasinin, evrensel hukukun, evrensel adaletin, evrensel ekonomik modellerin, evrensel özgürlük, özgür, e, evrensel insan hakları ve evrensel ifade özgürlüğü ilkelerinin olduğu bir dünyadır. Yerli milli denilerek tüm evrensel değerlerden vazgeçilen yerlerin adı demokratik hukuk devletleri değildir. Yerli ve millilik otoriter sistemlerin, otoriter siyasal iktidarların, otoriter devletlerin sığınacağı son limanlardır.